Hadi bakalım. Temmuz'cum sor gelsin. iki sıfır şu an. Çok moralim üstümü çıkartacağım.
Evet. Bak bunu bunu bence tahmin edersin. Bence bu kolay bir soru. Ee, hangisini sorsam tahmin edersin? İki tane kolay soru var aslında ama şu daha kolay. Üç büyük dince kutsal sayılan şehir hangisidir?
Kudüs.
Yani şıkları okuyayım mı? Emin misin?
So- söyle bakalım oku. Sydney, Paris, Kudüs, New York.
Paris, şey, e, Zonguldak. <laughs> Artı Zonguldak.
Abi tabii ki New York. Yani <laughs>
Yani Mekke, Kudüs, Roma, İstanbul'du cevaplar.
abi bir oku bakalım. Bir oku. Ben den- deneyeyim şansımı.
İşte Mekke, Kudüs, Roma, İstanbul şıklar arasında.
Abi Roma değil. E, Mekke'de değil bence. Kudüs. Son, ce- son cevabım Kudüs. <laughs> Son cevabım Kudüs.
<laughs> Karar, kararım ve cevap.
Son, son Kudüs'üm karar.
Evet, tadından yenmeyecek bir soruyu, soruyu doğru cevapla atlatıyoruz ve bir puan Serkan'a.
Ama ben buradan şikayetçiyim abi. Bana burada bak Allah razı olsun sağ ol yazdı buraya.
Şimdi geldi.
Şimdi Betül, kardeşim <laughs> kardeşim diyor. Betül sağ ol, on beş saat sonra yazsaydın ya. Yarışma bittikten sonra yaz. Bana özelden mesaj atarsın yarın sabah.
Şey, yayının altına yorum yazıyormuş değil mi?
Kudüs. Düşünsene sabah günaydın yazıyor Kudüs.
Kudüs. Günaydın Serkan Kudüs. <laughs>
Şey böyle günaydın'ı uzatırsın ya böyle. Böyle Kudüs'ü uzatıyor. Kudüs.
Kudüs. <laughs> Sıpıs.
<laughs> Sağ ol.
Evet.
Hande, Hande senden de bekliyordum bu cevabı. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ama gene yardımcı oluyorlar şimdi.
Ne yaptı abi? Yazmayarak yardımcı oldu bana. Çünkü biraz, <laughs> biraz önce sufle yazdığını düşünürsek bana bildiğin yani böyle bir çelme çaktı. Anladın mı? Şu an mesela İstanbul diyebilirdi. Hande yazsaydı kesin İstanbul derdi bu arada.
Ama bak ben başta söyledim. Bizim yayında karaktersizlik yapmak çok zevkli hale getiriyor yayını. O yüzden
Ya şu an var ya, şu an düştü. Bak Hande'nin yazdığına düştüm şu an.
bileceğini düşündüm bak. Aldı. Gönül aldı.
Ben abi şu an bu saatten sonra Hande'ye tek kelime edersem ederim ama bu arada. <laughs> Ederim yani. <laughs> Ederim bu arada.
Serkan duygusallaştık. Birer rakı açalım istersen.
Evet, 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 evet. evet. Sağlığına kardeşim o zaman.
Hadi bakalım. Sağlığına kardeşim. Biz heybeliler.
Aa, o ne lan? Kafa attı.
<laughs> Şey tabii söndürmeden atın.
Abi o zaman soru soruyorum. Bak tarihte abi tüm zamanlarda geçmişten günümüze, dünden yarına ilk Türkçe yazılan kitap hangisidir abi?
Gelsin.
İlk Türkçe yazılan kitap. Türkçe diyorum bak.
Oo.
Biraz görmüştüm ben bunu da K P S S'de. Unuttum.
Bunu da bilirsin bu arada. Zaten sen yazmadan şu an bak ben abi hata bende aslında biliyor musun? Sende değil. Aşağıya yazan arkadaşlarda da değil. Hata bende. Niye biliyor musun? Ben soruyu soruyorum. on saat muhabbet ediyorum. Millet Google'dan çatır çatır arıyor zaten. Bildi şu an herkes cevap biliyor. Sen sen hariç herkes cevap biliyor abi. Ben ama çeneyi tutamıyorum ki konuşuyorum bıt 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 bıt.
Şıkları almadan yazın alta gitsin ya arkadaşlar.
Abi. <laughs> Aynen aynen. Ben şıkları söylemeyeyim siz yazın. Temmuz bilsin. Sıkıntı yok.
Aslında kolay hale getiriyorlar ama yavaş ölüm değil, yavaş yenilgi değil, bir anda.
<laughs> Aynen. Şey, aslında onlar da benim iyiliğimi düşünüyormuş değil mi hani? Serkan uğraşmasın.
Tabii tabii.
Şıkları okumaya uğraşmasın.
Uğraşmasın.
Biz alta direkt cevabı yazalım.
Üzülmesin.
<laughs>
Ani ölüm olsun falan.
Al işte abi.
<laughs> Ama sen hala bak inadına uzatıyorsun. <laughs> Ya Handeciğim çok teşekkür ediyorum ya gerçekten. <laughs> Gel gel Serkan gel gel. Küstü bak küstürdün ama.
Ağzını sıçayım. Ben, ben oynamıyorum.
Küstürdün. Serkan yayın mı yapıyorsun sen? Yayın mı yapıyorsun sen Serkan? Yarıştırdığımı zannediyorsun sen.
Sen büyüdün. Sen büyüdün de yayın mı?
Ya getir bakayım burnunu. Burnunu getir bakalım.
Ay Allah'ım sana. Hadi arkadaşlar yazmayan yedi kişi de yazsın cevabı. Hatta şöyle yapalım bak. Kutat Kubilik'i yediye bölelim abi. Hepiniz ikişer harf yazın. İkişer harf yazın ki tamamınız böyle Temmuz'a yardımcı olmuş olun ki beni de buraya gömün, tamam mı? <laughs> Abi bu ne göre abi?
Arkadaşlar bak benim bir fikrim var. Senin dediğin gibi yazsınlar ku tat ku birlik birlik diye böyle bir tezahürat Serkan'a karşı.
Abi ben <clears throat> ben bilmiyorum ki yani. Ben ben size ne yaptım ya? <laughs> Ben ben size ne yaptım abi? Adalarınızı mı işgal ettim?
Bak bu arada bu arada Bükey var ya e, şey o benim eski ev arkadaşım Eren.
<laughs> Ee, niye İngilizce konuşuyor?
E, o şey e, Amerikan asıllı aslında arşidük e, kökenli. <laughs> İngiliz.
Hoş geldin kardeşim. Biraz önce İngilizce kelimeyi okuyamadım. Keşke burada olsaydın da gülseydin bana. <laughs>
Bu arada şıkları alacak mıyız yoksa
Oğlum daha ne şık vereyim sana? Ben sana kitabın direkt kendisini verdi adamlar. Kitabın ön sözünü yazdılar ya.
ya e, zaferimi biraz böyle süslemek istedim de şıkları da alayım falan.
Bak Temmuz'cum ben şey yapmıştım mesela. Bir önce mesela Kudüs'ü sen daha soru bitmeden Kudüs'ü yapıştırdım çat diye. Yüzüne vurdum.
Aynen.
Sen de bana öyle yap.
İyi vurdun.
Bir gün şaşırt beni ya. Alttan tak.
Çıkardım vurdun.
Söyle abi cevabı.
Ama doğru.
Ben şıkları okuyamıyorum. Ay bak şimdi okumaya çalışacakken sen cevabı ver, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Okuyorum abi.
Dur mikrofona vereceğim.
Söyle söyle.
Evet.
Hadi. Okuyorum abi.
Sen oku. Başla sen.
Z.
E, Kutat Kubilik.
Az siktir ya. Nasıl bildin?
Oğlum ya. Ya ben çok kitap okudum.
Az siktir ya. Oğlum sen çok iyisin ya. Sen fazlasın abi.
Aa,
Lay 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 lay.
ya şey yapmayalım ya.
Oğlum sen fazlasın bu ülkeye. Sen cidden sen git abi. Sen, sen
Ya e, bana kısaca Temmuz de. E,
abi siz Hande ile ikiniz gidin abi bu ülkeden.
<laughs> Buradan gidiyorum.
Şey ama sizin iyiliğinizi istemiyorum değil mi? Ben şey kendim kurtulmak için <laughs> burada rahat rahat yaşayayım abi. Tek başıma iktidar olacağım. Sizin yüzünden olamıyorum.
Anca yayından kendini atabiliyor falan değil mi? Ben gidiyorum böyle kalıyorum.
Tamam lanet olsun. Hadi hadi sor gelsin.
Oo.
Hayır zaten bu yarışmayı yapmanın çok da bir anlamı kalmamış. Onu anladım ben.
<laughs> Onu anladım. Ya kardeşim geliyor ve bunu bilebilirsin. Onu söylüyorum bak şimdi.
Gelsin gelsin gönder gelsin hadi.
Çikolata çerez tadında Roman rakamlarında hangi sayı yoktur? Şıklar geliyor. sıfır, elli, yüz, bin şıklar.
Sıfır. Sıfır.
Emin misin?
Hayır değilim. Ne yapacaksın?
<laughs> O zaman şey muhabbet edelim biz. Soruyu boş ver. <laughs>
<laughs> Abi şimdi ben çok şeyim biliyorsun böyle hemen çat diye anında vereceğim. Hani bilsem de bilmesem de. Sufle'de de öyle yaptım. Efendime söyleyeyim Kudüs'te de sıfırda da. Şimdi ben sıfır dedim ya. Hande kesin sıfır değilse bile sıfır yazacak. O kesin. O cepte. Tamam mı?
O cepte.
<laughs> O cepte.
<laughs> Yanda o.
O yanda. <laughs> Betül biliyorsa doğru cevabı verecek. Bilmiyorsa Google'a bakmaz. O öyle namuslu öyle bir işte efendime söyleyeyim. Hande sıfır dedi. Bak abi dediğim her şey çıkıyor mu çıkmıyor mu?
<laughs> Bence sıfırdı.
Bak adeta adeta bir Nostradamus. Efendime söyleyeyim bir e, Serkan Solmaz. Aha bak bir kişi daha sıfır yazdı. E, Gülgün'e ben güveniyorum abi.
Ya.
Sıfır diyorum. Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler ve doğru cevabı havada kapıyorsun Serkan. Gene halk desteğiyle.
Ben de Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ya e, şey yapın arkadaşlar tabii. Serkan'ı şimdi biz sinir edersek yayın daha heyecanlı oluyor. Yani daha
Bu arada üç iki oldu ha. Beni, beni hafife alma. Aklını alırım senin.
o sert. Serkan biraz mafyalaşmışsın orada.
Biz de öyle kardeşim, kusura bakma. Demek ki bundan sonra hayır güldük, iki güldük, şaka yaptık bilmem ne. Baktık ki bizi böyle şey yapmışlar. Böyle <laughs> bir şey diyemedim.
<laughs> Gider yapmışlar.
<laughs>
Ya sert çıkacaksın kanka.
Abi sert de yapamıyorum ki. Ben sert de yapamıyorum ki.
Ser, Temmuz'a çok yüz vermeyeceksin abi. Hemen çıkıyor.
Abi bir soru daha vardı. Abi bomba sorumu şu an Betül gönderdi bunu. Betül arkadaşımıza buradan teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin diyorum.
Evet.
Ee, bir soru gönderdi. Bunu soracağım. Ee, ama bana on saniye içinde cevap vermeni istiyorum. on saniyede çünkü e, Hande cevap veremeyecek sana. Google'a yazamaz on saniyede de. Hani o kadar da hızlı, <laughs> o kadar da hızlı değildir diye düşünüyorum.
Böyle. Tamam sen sor ben ayarlayacağım onu.
Abi bugünkü Orta Doğu ülkelerinin sınırlarını çölde bir çadırda cetvel ile çizen alfalar alfası mükemmel bir kadın kimdir abi? Bu alfalar alfası kadın kimdir? Bak Orta Doğu'nun bütün sınırlarını bu kadın çizmiş.
Yani şey olarak mı? Harita bazında mı yoksa siyasi olarak bir yönetici falan mı?
Nasip kısmet bilemiyorum.
Ha.
Bu arada Hande'cim sen ağzını açmasan da parmaklarınla yazarsın tatlım.
Hemen e, ben oyalıyorum.
Aa, espriye bak, espriye gel.
Yıktı ortalığı.
<laughs>
Beş kişi burada savruldu gitti valla.
Abi beş kişi şu an intihar etme aşamasında. Telefonlarını kıracaklar.
<laughs> Zayiat beş kişi böyle gidiyor değil mi? Ölüyor.
Abi söylüyorum. M- Mebruke Hanım. Osmanlı ajanıymış bu ablamız. Bu mükemmel bir insan kendisi. Öyle bir ajan yani.
Çok iyidir ya. Mebruke'yi.
Evet. Mata Hari. Tarihin en önemli ajanlarından birisiymiş kardeşim.
Vay vay vay.
Memleketini bilmiyorum. Allah günah yazmasın. Benazir Bhutto. İlk Müslüman kadın başbakan, Pakistan'ın başbakanıymış. İlk kadın başbakan, Müslüman.
Vay vay vay.
Ee, Gertrude Bell diye bir e, kadın. Bu da bir İngiliz ajanıymış kardeşim. Bunu da bilmezsin artık.
Vay canım.
Bunu da hani bilme.
Bunu evet yani ben, ben Serkan'ı oyalıyorum bu arada arkadaşlar. Hemen alttan çalışalım. Ee,
Google'cı arkadaşlar aşağıda çalışırsa sevinirim. Teşekkürler.
<laughs> çalışalım arkadaşlar. Yani e, ben aralarında bir tek Osmanlı e, olanı tanıyorum. Onu da tanımıyorum aslında. Sadece Osmanlı.
Kardeşim yani e, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Burada öğreneceğiz hep beraber. Zaten bu yarışmanın amacı ne? Hani eğlenelim, gülelim ama aynı zamanda da bir şeyler de öğrenelim.
Tabii.
Hani yarın sabah uyandığımızda Allah'ım Orta Doğu'nun sınırlarını kim çizmiş, bunu öğrendiğim için çok teşekkür ederim diyeyim. Diyeyim, anladın mı?
Aa dur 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 rolleri değiştik. Bir an rolleri değiştik. Olur mu öyle kardeşim? Ben sana çerezlik veriyorum. Sen bana burada yani şimdi şimdi bir vuracağım şimdi. <laughs> Tamam. Ee, o zaman Osmanlı diyelim. Son karar.
Mekrube Hanım mı? Mekrube Hanım mı?
Mekrube, aynen. Makrube'ye benzeyen hanım.
Mekrube şey değil miydi ya? <laughs> Tamam tam yapmıyorum espri.
Makru. <laughs> O girmeyelim çok.
<laughs> Abi şeymiş.
Next.
Gertrude Bell diye bir İngiliz ajanıymış abi.
Vay vay vay.
Bu ablamız e, bildiğin artık nasıl bir ajansa, ben tamamının hayatını okumadım. Betül daha iyi cevap verebilir belki. Orta Doğu'nun sınırlarını bu kadın belirlemiş abi, inanabiliyor musun?
Ee, peki ne olarak belirlemiş? O başta sormuştum ya.
Abi şeytan abi. Biliyorsun yani. Allah bir tane kadın peygamber göndermiş mi diyormuşum. Beni taşlıyorlar değil mi? <laughs> Hemen cinsiyetçilik yaptım ya lan burada.
Hayır. Şeyi de diyorum ben. Hani bu
Allah'ım tövbe.
ben hemen e, next muhabbete şey yapayım onu. Bu hani ajanlık yaparak böyle ülkelerin sınırlarını çizmesine mi yardımcı olmuş yani olayımız?
Abi yok yok. Muhtemelen yani benim tahminim e, bu işte e, İngiltere zaten dönemin o zaman en güçlü ülkesi ki bence hala en güçlülerinden birisi. E, daha mesela atıyorum o ülkenin başına kendi istediği adamı getirir. Öteki ülkenin başına istediği adamı getirir.
Hmm.
Hala harita sınırı yazıyor ya. Hala harita sınırı yazıyor. Tamam, harita sınırı.
Şey klavye şarap dökülmüş klavye.
Almış eline cetveli abicim.
İki kez oldu.
Çat çut çizmiş ya kare kare zaten bakarsan görürsün. Bir Amerika'nın eyaletleri bir de Orta Doğu.
Serkan,
Efendim canım.
şey harita sınırı.
<laughs> Siktir ya ciddi misin?
<laughs> Harita sınırı. Cetvelle.
Abi doğrudur inanırım yani. <laughs> Aa annem katıldı. Hoş geldin anneciğim.
Serpil teyze hoş geldin.
Yeni bilgilerle kendimizi geliştiriyoruz. Teşekkür ederiz.
<laughs> Aşiret ağalarıyla anlaşmış. Oo Nihal'cim hoş geldin.
Aa inanmıyorum. İnanmıyorum Nihal geldi abi. Aylar sonra.
Aynen.
Kaç tane yarışma kaçırdın Nihal?
Ya.
Ben hepsini yendim. Hep Temmuz'u tokatladım. Şu an üç iki yeniliyorum ama.
Şimdi Nihal ben, beni yendi hep zannedecek şimdi bunu görünce şey olacak oradan.
Abi öyle bir şey olabilir mi sence? Nihal sen daha iyi biliyorsun beni. Tanıyorsun.
<laughs> Tabii. Tabii.
<laughs> Aslında hiç tanımıyor değil mi?
Evet. S- sıradaki sorumuz geliyor. Dı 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 dım.